Herkese selamlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan Binance Launch Pool'u inceliyor olacağız. Yeni Launch Pool, yeni fırsat. E, Twitter'dan da paylaşmıştım. B N B'den bir e, Launchpad bekliyorum demiştim. Aslında bir Launchpad bekliyordum. Çünkü Arkham'dan beri e, bir Launchpad olmadı. Ancak Launchpool geldi. Launchpool ile Launchpad arasındaki fark nedir? E, Launchpool'da bedava bir şekilde veriyor. Buna birçok proje de ortak olabiliyor. Launchpad'de ise alım hakkı veriyor. Ancak e, genelde Launchpad'lerin daha karlı olduğunu da e, daha önceden görmüştük. Olsun, Launchpool'da B N B tutanlar için, elinde fix bir şekilde B N B tutanlar için güzel bir fırsat. E, Binance'in biliyorsunuz ki bir airdrop'u var. Web üç Wallet'a sadece giriyorsunuz. Mobil uygulamanızda yukarıda cüzdan var. Web üç Wallet kısmına geliyorsunuz. Oraya e, MetaMask'a attığınız gibi bir coin atıyorsunuz ve bir kere trade yapıyorsunuz. Sonrasında da bir B T C kazanma hakkı elde ediyorsunuz. Orada işte üç beş tane on kişi güzel bir ödül kazanacak. Bu matematiksel olarak çok çok basit bir işlem. E, ondan bahsederken ben Web üç Wallet'ıma B N B aldığımdan bahsetmiştim. Launchpad beklediğim için demiştim. Ancak Launchpool geldi. Buna rağmen B N B fiyatı da güzel yükseldi. Videoda bundan da bahsediyor olacağım. Öncesinde B N B tutanlara, bir B N B tutana ne kadar A C E gelir, e, oradaki mevcut kar nedir, ne değildir, bunlara bir bakalım. <clears throat> Arkadaşlar A C E projesi e, potansiyeli olan ancak benim böyle bir Pi Network ile falan da çok kıyaslayamadığım bir market cap hacmine ulaşacak. E, kısa zamanda hype yapacak ama benim böyle alayım, e, uzun bir süre uzatayım, e, unutayım dediğim bir coin değil açıkçası. Yine de bu ortamda, bu hype ortamında bakınca da e, çok rahat bir şekilde e, token fiyatının da on dolarlara gelebileceğini de rahatlıkla söyleyebilirim. Onu baştan söyleyeyim. Peki on dolarlar, hatta birazcık daha zorlarsak on beş dolarlar, yirmi dolarlara yakın bile bir fiyatlama görebiliriz piyasaya göre. E, Ace Coin arkadaşlar diğer launch pool'ların aksine sadece beş gün sürecek. B N B beş gün boyunca B N B ve F D U S T stake edenler alacak. B N B'ler için arkadaşlar bir nokta altı milyon kadar bir A C E dağıtımı olacak. Şu an mevcutta üç buçuk milyon B N B stake edilmiş. E, toplam B N B havuz ödülünün sekiz buçuk milyon, e, sekiz nokta iki milyon olduğundan bahsetmiş. Şu an üç buçuk milyon var ancak bu rakamın geçmiş launch pool'larda gördük ki dokuz on milyonlara çıkacağını biliyoruz biz. Bu yüzden de aslında bakınca bir B N B tutana bir günde arkadaşlar sıfır birden biraz fazla, hani sıfır nokta on beş gibi bir A C E düşecek. Biz de ne demiştik? sıfır nokta on beş çarpı E, işte yirmi dolar gibi bir fiyatlama görürsek günlük üç dolar bir kar elde edecek bir sadece bir B N B olan biri. E, aslında bakınca da bunun yüzde bir gibi bir, e, gelirden olduğundan bahsedersek fena bir gelir değil. Yani garanti yatırımcı için, e, net güzel bir gelirden bahsediyoruz. E, çünkü günde yüzde bir gibi bir şey verecek. beş gün boyunca verecek. Ama burada B N B'yi doğru fiyattan almak ya da, e, doğru fiyattan satmanın önemli olduğunu, daha önemli olduğunu da unutmamak lazım. Çünkü kripto paralar, e, günde yüzde birlik, ikilik hareketleri çok rahat yapıyorlar. Nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Launchpool sayfasına geleceksiniz. Launchpool ya da Launchpad sayfasına geldikten sonra işte onu da mesela ne yaparsınız? Al satlardan gelebilirsiniz. Daha fazla kısmında Launchpad ile Launchpool artık aynı, e, şeye getirdi Binance. Aynı ekrana getirdi. Oraya gireceksiniz ve, e, B N B'lerinizi stake etleyeceksiniz. Hepsini de stake edebilirsiniz. Havuz arkadaşlar bu gece başlıyor. Bu gece üçten itibaren başlayacak. Yani artık son saatleri başladıktan sonra beş gün boyunca devam edecek. beş günün sonunda bizim Ace'lerimizi dağıtacaklar. Ace'ler aynı günde listelenecek. Ace'in fiyatını da ilk aşamada hani uyduruyorum. Şu an için baktığımda mesela on dolar gibi bir fiyatlar sanki ilk aşamada alım fırsatı olur gibi duruyor ama burada birazcık daha, e, dikkatli olmak lazım. İlk listelemelerde nasıl mağduriyetler yarattığını zaten hepiniz biliyorsunuz. E, neyden bahsedebilirim? Birazcık da B N B fiyatından bahsedelim. Bu launchpool açıklandığında yüzde bir gibi bir kar bırakacağı için, yüzde birden daha fazla bir kar bırakacağı için tabii ki de ilgi gördü, e, ve fiyatı yükseldi. E, fiyatının aslında şu aşamada yine bir direnç kısmına geldiğini görüyoruz. Direnç kısmında iki yüz elli dolarlardan eğer piyasada negatif bir durum olursa bu launch pool'a rağmen bir düşüş de sergileyebilir. Ancak piyasa bozmazsa kesinlikle B N B sanırım bu dirençleri geçecektir. E, ve piyasanın da bozmayacağının teorisiyle sanki böyle bir iki yüz yetmiş dolarlara doğru bir atılım görebiliriz. Önümüzdeki haftalarda güzel bir launchpad de olursa zaten tadından yenilmez. E, geçmiş launchpad, e, launch pool'larda neler olmuştu? Meme coin arkadaşlar. Meme coin listelenmişti. sıfır yirmilerde, sıfır nokta sıfır ikilerde takıldıktan sonra daha iyi fiyatlar görmüştük. Bakın bunu unutmayalım. Ve şu an market cap hacmi üç yüz milyonlarda ki bunun dört yüz milyon dolarlara çıktığını görmüştük. Neutron olmuştu. Neutron olduğunda arkadaşlar piyasa birazcık daha kötüydü ama ona rağmen Neutron'un da daha iyi fiyatlara geldiğini gördük. Yani şunu söyleyebilirim. Burada gelecek A C E'leri fiyat yükselmiyor diye mesela uyduruyorum şu an söylediğim fiyatlarda nasıl kaldı diye satmamak da birazcık man-, e, satmak da biraz mantıksız olabilir. Birazcık ısrarcı olmanın son zamanlarda piyasada daha iyi olduğunu görmüştük. Airdrop ihtimali, airdroplarda, e, biliyorsunuz ki A C E'den de bir airdrop beklentisi var. İşte N F T'leri var. N F T alanlara, uygulamaya girenlere, puan toplayanlara Ben yapmadım bunun işlemlerini, pişmanım. Şu saatten sonra airdrop verir mi sorusuna, yani denemekten ne zarar gelir? Günde üç bin <clears throat> Günde üç bin tane bir kayıt e, sınırı var. Belki buna girip kayıt olmak da e, avantaj olabilir. Ben e, şu aşamada eğer şu an videoyu izliyorsanız N F T almanın birazcık gereksiz risk olacağını düşünüyorum. Hani gidip airdrop için şu saatten sonra N F T almak bence çok mantıklı olmayabilir. Ancak hiç değilse bir sign up olunabilir. Burada onu tavsiye verebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Zaten e, peşi sırada M E X C sepetini paylaşıyor olacağım. Sepet videolarımı kesinlikle izlemenizi öneririm ve beni kesinlikle Twitter'dan da takip etmeyi unutmayınız diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakınız.